Michy Batshuayi'nin Galatasaray'a gitmesinin ardından santrfor arayışlarını hızlandıran Fenerbahçe, listesinin ilk sıralarında yer alan Alvaro Morata için gaza bastı. Atletico Madrid, satış listesine koyduğu İspanyol golcü için on beş milyon euro bonservis bedeli talep ediyor. Kulüpler arasında görüşmeler sürüyor. Atletico tarafının Fenerbahçe ile büyük oranda anlaşmaya vardığı da İspanya'dan gelen iddialar arasında. Alvaro Morata, milli takım kampında yaptığı açıklamada, İspanya'dan ayrılıp kariyerine başka ülkede devam edebileceğinin sinyallerini vermişti. İspanyol basını, golcü futbolcunun İtalya'ya geri dönmek istediğini duyurdu ve Morata'nın planlarının arasında Türkiye olmadığının altını çizdi. Fenerbahçe yönetimi ise burada Jose Mourinho'yu devreye soktu. İspanyol golcüyü Portekizli teknik adam ikna etmeye çalışacak. Alvaro Morata, geride bıraktığımız sezon Atletico Madrid formasıyla kırk sekiz maça çıktı. İspanyol forvet yirmi bir gol ve beş asistlik bir performans sergiledi. Morata'nın kulübüyle olan sözleşmesi iki bin yirmi altı yılına kadar devam ediyor. otuz bir yaşındaki forvetin güncel piyasa değeri ise on altı milyon euro.